Maalesef kardeşlerim, yani böyle büyük bir ecre haiz olmasına rağmen Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sürekli devamlı kıldığı, hiç terk etmemiş olduğu namazlar olmasına rağmen maalesef kardeşlerim birçok kimse böyle sünnet namaz diye nafile, farz değil ya nafile, yani önemsiz haşa sanki nafile olunca önemsiz basit bir şey oluyor. Böyle düşünerek bu namazlarda maalesef gevşek davranıyorlar. Bu namazları ihmal ediyorlar, önemsemiyorlar. Özellikle de kardeşlerim bu kimselerle selefi camiayı kastediyorum. Ki biz de yani kendimizi selefe nispet ediyoruz. Biz de selefi olarak isimlendiriyoruz. Ama maalesef bizim camiamızda böyle bir sıkıntı var. Yani bu camia ki böyle bidatlara karşı çıkar. İşte şu yapılmaz, bu bidattır. İşte böyle denmez, bu bidattır. Şu sözler bidattır, şu fiiller bidattır diye böyle halkın yapmış olduğu bir takım fiili ve sözlü bidatlara karşı çıkarlar. Bunlar yapılmaz derler. Sünneti savunurlar ama bidatın tersi olan sünnetlere, sabit olduğunu bildikleri sünnetlere de maalesef önem vermezler. Sünnet noktasında, nafile noktasında gevşektirler maalesef. Yani Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. İşte kardeşlerim maalesef bu selefi camianın geneli, gördüğüm kadarıyla geneli bu farzlara bağlı olan müekket sünnet namazlarda gevşeklik gösteriyorlar. Bu genel içerisinden de kimisi var, devamlı kılmıyor bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi. Devamlı kılmıyor, bazen kılıyor, bazen kılıyor. Kimileri ise maalesef nadiren kılıyor yani. Genelde ise terk ediyor. Genelde terk ediyorlar bu namazı. Bakın kardeşlerim, ulemanın bu namazlar hakkındaki sözlerini, söylediklerini nakletmek istiyorum. Yani bunun namazların ne kadar önemli namazlar olduğunu ifade etme babından. Hanefilerden bakın İbn Abidin rahimehullah. Bu müekket sünnetleri, yani ister bu on rekat olsun, isterse on iki rekat olsun. Hadi biz on rekat olduğu görüşünü kabul edelim. Yani on iki rekat, o iki rekat daha eklersek o az önce söylediğim ecre nail oluruz ama şimdi bahsettiğim o önem özellikle eğer on rekata doğru olarak kabul edeceksek on rekat için geçerli. Yani sen bu on rekat terk ediliyor yani benim bahsettiğim bu. Bakın İbn Abidin bu müekket sünnetleri terk eden kimsenin, yani ne demek? Ya komple terk ediyor ya da genelde terk ediyor. İkisinden birisi yani. Ya hiç kılmıyor ya da bugün birçoklarının yaptığı gibi genelde terk eden kimselerin sapıklıkla suçlanmayı, sapıklıkla itham edilmeyi ve kınanmayı hak ettiğini söylüyor. İbn Abidin böyle söylüyor. Yine Hanefilerden İbn Nüceym diyor ki mekruh bir iş yapmaktan daha kötü bir iş yapmış kimsedir böyle bir kimse. Mekruh, yani haram olmasa da mekruhla haram arasında bir derecede mekruhtan daha kötü bir iş yapmış bir kimse olacağını söylüyor. Mesela Telvih adlı kitapta, bu da Hanefilerin kitaplarından, orada geçiyor ki müekket sünneti terk etmek harama yakındır. Harama yakın. Hatta bazı alimlere göre bu namazları devamlı terk eden kimsenin adaleti düşer hatta.
Yani bu kimse fasık olur. Bu kimsenin getirdiği haber kabul edilmez. Bu kimsenin şahitliği kabul edilmez. Fasık bir kimse olmuş oluyor bakın. Ulema bu namazlara bu şekilde bakmışlar. Son olarak bakın Hanbeli ulemasından, aynı zamanda Necid ulemasından olan Abdurrahman bin Kasım rahimehullah'ın sözünü nakledip inşallah dersimi bitireyim. Diyor ki o ve terkus sunenir ravatibi, ratip sünnetleri, bu müekket sünnetleri terk etmek yedullu ala qilleti din, dinin azlığına delalet eder. O kimsenin dininin zayıflığına, dini konusunda gevşek birisi olduğuna delalet eder diyor. Ulemanın sözleri böyle. Hepsinin öteri bunları geçelim. Yani böyle ecirli bir amel. Bizim gerçekten ecre çok ihtiyacımız var. Bizler ki çok günahları olan, çok kusurları olan, daha bazen kulaklarına da giren böyle gıybet ederek kardeşlerimizin ırzına giren maalesef bizler, nafileleri, sünnetleri az olan bizler, farzlarda bile yani çok kusurlarımızın olduğu, doğru düzgün farzları yapmayan bizler. Bizlerin böyle ecirli amellere çok ihtiyacı var. O yüzden kardeşlerim, ecri böyle büyük olan Resulullah Aleyhisselam'ın devamlı yapmış olduğu bu amellerde inşallah gevşeklik göstermeyelim. Rabbim Azze ve Celle bizleri bu amellere muvaffak kılsın.